Ya muhtemelen hayvanların getirdiği çöp poşetini gördüm. Topladım. Atayım dedim. Üşendim dışarı çıkmaya. Attım, çöp tenekesine gitti. Demek ki hayalimizde basketçi olmak da varmıştı. Vallahi herkes dedi ki nasıl becerdin? <laughs> Nasıl yaptın? Güzel tepkiler. Arayanlar soranlar çok fazla oldu bugün özellikle. Bir Ömür diye bir arkadaşım da aradı. Sağ olsun. Tebrik etti. Beraber gelelim, tekrar test edelim, <laughs> beraber deneyelim dedi.